Şimdi bana diyorsun ki kastan başka konuşma. Sorun bir. Sen kimsin? Bana kastan başka konuşma diyorsun. Sen örneğin ilahiyat profesörü müsün? Hangi konuda ne yetkinliğin var? Hangi konuda ne eğitim almışsın? Dinler tarihi profesörü müsün? Şimdi bana diyorsun ki kaslardan başka konuşma. Kaslardan başka konuşma. Bir de kaslardan başka konuşma dediğin ben, bir bak hakkımda kısmı. Kaslardan başka konuşma diyor bana. Bana diyor. Ulan ben Türkiye'de Marmara'dan mezun olmuşum. Gitmişim Amerika'da tekrar üniversite okumuşum. sekiz sene, hatta dokuz senem benim üniversite eğitiminde geçmiş. Ben Türkçem gibi İngilizce ve Fransızca konuşuyorum. Hayatımın yarısından fazlası yurt dışına geçmiş. Dünyayı görmüşüm ben. Bunların dışında Amerika'da, Kanada'da birçok şirket kurmuşum. Aynı zamanda bir iş adamıyım ben. Sen ne anlatıyorsun? Şimdi bana bunu söylediğin zaman konuşma diye senin bir şey olman lazım. Ben soruyorum, sen kimsin? Seni ben araştırdım bu videoyu yapmadan önce. Merak ettim çünkü yani. Dedim bu bize bir şey söylüyorsa herhalde Jahrein Ortaylı filandır bu. Baktım adam şey çıktı. Video, ne derler o? Video oynuyorlar ya. Video oyun, video oyuncusu çıktı. Var ya öyle tipler bir sürü. Aa, onlara da saygı duyuyorum. Çok güzel para yapıyorlar ha, yanlış anlamayın. Video oyuncususun ama. Yani kitlen ergen, çoluk çocuk kitlesi. Video oynayan çocuklar kitlesi. Yani sen bir lan şu oyunda şöyle oynanır, buradan buraya atlarsın, buradan şu kısmı böyle geçersin, bu videoları yapan birisisin. Bana kalkıyorsun diyorsun ki <laughs> sen kas konuş diyorsun ya, bu, bu enteresan değil mi? E sana da oyun konuş derler adama. Hadi ben kaslarımın dışında da ne olduğumu anlattım sana. Bir dakika geriye sararsan. E bir de sen anlat, kimsin? Ben kim olduğunu söyleyeyim. Sen insanlara böyle öyle öyle çünkü yorumlar var. Yani böyle prim kasmak için sürekli sağa sola ne derler barking yapan bir adamsın. Ona sallayayım, buna sallayayım, ona sallayayım, buna sallayayım, ona sallayayım, buna sallayayım, ona sallayayım, buna sallayayım. Ha bu da bir taktik olabilir. Ona da saygı gösteririm. İyi de kardeşim diyorsun ki kaslardan başka konuşma. Sen de kas fobisi var. Senin gibi çok insan var. Sen e, obez bir insansın. Yani sen şişkosun. Yani ben sana baktığım zaman eninle boyun neredeyse bir senin güzel kardeşim. Sen her şeyi bırak şimdi. Önce bir toplumun karşısına çıkıyorsun. Bir, bir güzel gör ya. Benim mesela ben seni izlerken benim bütün estetik duygularım öldü. Allah rahmet eylesin. Ruhuna El Fatiha. Öldü.